Merhaba arkadaşlar.
Merhaba, nasılsın Esma?
İyiyim.
Ne yapacaksın?
Oyuncaklarımı hazırlayacağım.
Başka?
Oynayacağım.
Neler var oyuncakların içinde? Onlar ne?
Oyuncakları,
Oo, bu ne? Çekmecende ne var?
kartlarım, şekerlerim var.
Oo, birinci kartta kartlar, lol kartları ve şekerlerin var. İkinci katta neler var?
Kokalarım var.
Tokaların ve bilekliklerin var.
Evet.
Üçüncü katta, en alt katta neler var? Burada da lastik tokaların var.
Evet.
Oraya da mı şeker koyacaksın?
Evet.
Tamam. Tamam. Geri kalan şekerleri bana ver istersen.
Gerek yok.
Tamam.
Ya bu kadar yeter.
Tamam, yeter o kadar.
Bu kadar buraya koyayım.
Tamam. Şimdi ne yapacaksın?
Oyuncaklar. Bu benim canım oyuncağım. Ben kez yapıyorum, siliyorum.
Oo, ne güzel.
<laughs> Ama ya kayıyor biraz.
Makyaj mı yapıyorsun ona?
Evet.
Hmm.
Şimdi buraya bak. Burada da oynayacağım güneş. Hepsinin adını biliyorum ama onların hepsinin adını söylemeyeceğim.
Tamam.
Kafam karıştı. Tamam. Buraya koyayım. İşte.
Ne yapacaksın şimdi oyuncaklarını sıraya dizip?
Onların yemek yapacağım.
Oo, yemek yapacaksın.
Ama inşallah nerede onu bilmiyorum. Burada mı? Değildir burada ama.
Mutfak eşyaların mı yok?
Evet.
Onlar ne olmuş olabilir?
Kaybolmuş galiba.
Belki de saklamışlardır.
Saklamışlar, evet.
Hmm.
Ama bunlar benim oyuncaklarım yemekleri.
Tamam. Şimdilik bunlarla yemek yapmış olalım. Sadece şeker verelim onlara şimdilik.
Evet.
Tamam.
Bunlar şeker yemeği olduğu için.
Evet. Daha sonra da mutfağını buluruz.
Evet.
Onlara mutfakta yemek yaparsın.
Evet.
Tamam.
Bunların içi tabaklarını vurdurum.
Tamam.
Pencerelerini de vurdurum.
Tamam.
Salıncak da var.
Aa, o ne?
Salıncak.
Ne salıncağı?
Bebeklerin salıncakları.
Barbie'lerin mi salıncağı?
Evet.
Aa, çok güzel. Bir tane salla, görmek istiyorum.
Ama yere düşüyorlar birazdan.
Bir yap bakayım bir tane Barbie'yle. Evet, onunla yap bakayım nasıl. Sallanabiliyor mu gerçekten?
Evet. <laughs> Kızdı.
Aa, bakayım. Göster bakayım kameraya.
Koy bakayım şöyle.
Bakalım.
Çok güzel.
Bu kadar yeter.
Tamam. Onu da sıraya diz. Başka neler var?
Bunlar var.
Nedir onlar? Aa, bir tane daha çıktı.
Hoş. Evet.
Esma, sen okula gidiyor musun?
Gitmiyorum.
Ne zaman gideceksin?
Büyüyeceğim biraz, okula gideceğim.
İnşallah.
<laughs> Ama ben yatırım.
Ne arıyorsun?
Tamirci kız.
Senin daha çok oyuncağın vardı. Hepsi nerede?
Bilmiyorum.
Galiba ben toplamış olabilirim.
Evet. Topladığı, sakladığı için bulamıyorum.
<laughs> Evet.
Şimdi.
Başka neler var?
Bu kadar olacak.
Bakalım neler var içinde. Çantaların var.
Orada var.
Tokaların var. Bakalım bunlar ne? Papuçların var. Aa, bu ne kadar güzel bir toka.
Evet.
Bunu nereden aldın?
Mağazadan.
Nereden aldın onu?
Mağazadan.
Aa, mağazada. Çok güzel bir toka. Tak bakayım, görmek istiyorum.
Tamam.
Tak tak.
<laughs> Olmuyor.
Dur sana yardım edeyim. Taktık. Bakayım sana.
Bak.
Dur arkasını düzeltelim. Evet, çok güzel oldu. Tokana bakabilir miyim? Çok güzel.
Arkadaşlar. Bakırımız sallanıyor.
Aha.
İşte.
O ne ruju?
Şeyleri yüzüm.
Sihirli ruj.
Evet.
Çok güzelmiş.
Onu almak istemiyorum. Yenisini almak istemiyorum. Bir yarın bugün işlemiştim bir tane ama işlemiyorum şimdi.
Tamam. Onu kullanacaksın değil mi? Çekmeceye koyuyorsun şimdi.
Evet.
Tamam. Esma, şimdilik arkadaşlara güle güle de.
Göre göre demeyeceğim.
Daha sonra yine devam ederiz, tamam?
Tamam. Göre göre.
Hadi sen şimdi oyununa devam et.
Tamam.